LURU Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Abode Illustrator'da giriş arayüzü tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi A4 boy kartpostal ortak iPhone X buton ayarları var arkadaşlar. Buradan yeni dosya oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bütün ayarlar var. Üst, alt, sağ, sol. Bütün ayarlar mevcut arkadaşlar. RGB ayarlar. Resim ve illüstrasyonu ayarları gördüğünüz gibi arkadaşlar, bütün ayarlar mevcut. Buradan istediğiniz gibi ayarlayıp düzenleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buton ayarlarımız da mevcut. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.